Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda örmesi çok kolay, örgü bilmeyenlerin bile rahatlıkla örebileceği iki şişle bir patik çalışacağız arkadaşlar. otuz yedi ve otuz sekiz için uyumlu olacak. Diğer ayak numaraları da ikişer ilmek aşağı veya yukarı hareket ederek diğer ayak numaralarını örebilirler. İpim üç buçuk numaralı şişle örmeye uygun bir ip. Patik ipinden bir tık kalındır ve misinalı üç buçuk numarada şişim var. Dilerseniz iki tane uzun şişle de örebilirsiniz. Hiç sorun değil. Tığım var, iğnem var, bir tane süsleme için düğmem var ve aynı zamanda kenar ilmeğini kesmek için kalın bir tığ, e, kullanacağım. Çünkü inci tığ ile çok sıkı oluyor. Ve makasımız var arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize yetmiş beş ilmek attık ve örgümüzün arka tarafından bir sıra haroşa öreceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım ve bütün ilmekleri düz ilmek olarak sıranın sonuna kadar öreceğim arkadaşlar. Bir sıra bu şekilde diş çıkınca örgünün ön tarafında buluşalım. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Son ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet, şimdi örgümüzün ön tarafında arkadaşlar örgümüzü üçe ayıracağız. yirmi dört ilmek sola, yirmi dört ilmek sağa, ortada yirmi yedi ilmek. Yalnız biz buradaki yirmi dört ilmekleri iki sırada artırma yapacağız. yirmi altıya çıkaracağız. Sebebi de topuk kısmının kavis almasını istiyorum. Diktiğimiz zaman düzgün bir topuk elde etmek için. <clears throat> Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. bir ve iki. Bir tane gizli artırma yapıyorum. Şimdi sayıyorum arkadaşlar. iki olarak saydım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Artırdığımla beraber yirmi beş ilmek olmak zorunda sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. Şimdi patiğimizin ön tarafını yerleştireceğiz. yirmi yedi tane bir ters bir düz öreceğiz. Önce tersle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi. Tersle başladık, tersle bitmek zorundayız. Şimdi kalan yirmi dört ilmeğimizi öreceğiz. Son iki ilmek kalınca artırma yapacağız. Şimdi yirmi iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Sıranın sonuna kadar iki ilmek kalınca bir gizli artırma yapacağım. Ve buradaki ilmek sayımı da yirmi beşe çıkaracağım. Evet. iki ilmeğim kaldı. Bir gizli artırma yapıyorum. iki ilmeğimi örüyorum. Son ilmeğim düz. Örgümün arka tarafındayım. Şimdi ilmeklerime bir düz bir ters örmüş olduğum yere kadar, yani e, buradaki yirmi beş ilmeği örelim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşinci ilmeği ördüğümüz zaman karşımıza bir düz ilmek çıkacak. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın, ilk düz ilmeğim bu ilmeğe değil altındaki ilmeğe batarak düz örüyorum. Bakın, bu ilmeğe batıp örüyoruz. Normalde buraya hayır batmıyoruz. Bir altındaki deliğe batıp örüyoruz düz örgü. Tersi ters örüyoruz. Sadece bu işlemi düz ilmeklerde yapacağız. Tekrar bu şekilde düzü örmüyoruz. Bir altından girip, bakın delikten girip düz örgü örüyoruz. Şimdi yirmi yedi tane ilmeğimizi bu şekilde sadece düz olanları örüyoruz. Tersleri ters normal örüyoruz. Düzleri de dediğim gibi buradan değil altındaki delikten batarak örüyoruz. Şimdi yirmi yedi tane ilmeğimizi bitirelim. Evet.
Örgümüzün önünden ve arkasından bu yirmi yedi ilmek sürekli bu şekilde örülecek. Sadece bu işlemi düz ilmeklerde yapıyoruz. Evet, son düz ilmeğimdeyim. Onu da ördüm. Şimdi kalan buradaki ilmeklerim hepsini düz örgü örüyorum haroşa. Dilerseniz bu kısmı önden ters, arkadan ters örerek haroşa elde edebilirsiniz. Şimdi yirmi beş ilmeğimizi örüyoruz. Örgümüzün ikinci sırası da bitmiş oluyor. Evet. Son ilmek düz. Örgümüzün ön tarafındayız. Tekrar bir sıra daha artırma yapacağız. Son artırmamız zaten. Şimdi iki ilmeğimi öreceğim. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi de aldım, ördüm ve bir tane gizli artırma yapıyorum. Şimdi bundan beraber sayıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. Önümde ilk ilmek ters. Onu ters örüyorum. İkinci ilmeğim düz. Yine aynı şekilde örgümüzün arka tarafında yaptığı gibi, yaptığımız gibi düz ilmeği değil bir altındaki delikten batarak düz ilmek gibi örüyorum. Tersi ters örüyorum. Bir düz bir ters örüyoruz aslında ama düzleri alttaki delikten batarak örüyoruz. Bakın şuradan. Şimdi yirmi yedi tane ilmeğimizi yine bu şekilde örelim. Hatırlatıyorum. Bu yirmi yedi ilmek sürekli önden arkadan hep bu şekilde örülecek. Buna dikkat edelim. Tersler normal ters, sadece düz ilmeklerde bir alttaki delikten örüyoruz. Evet. Evet, son ters ilmeğim. Şimdi kalan düz ilmeklerimi de örüyorum. Son iki ilmeğe kadar. Son iki ilmekten bir öncesinde artırma yapacağım ve artık artırma işlemimiz de bitecek. Bundan sonra hiçbir şey yapmadan arkadaşlar diş sayısı olarak on beş diş örüp kesme işlemine başlayacağız. Ee, örgümüzün ön tarafındaki e, kısmı dikkatli yapalım ki güzel sonuç versin.
Şimdi arkadaşlar burada artırmayı da yapalım. Diğer ayak numaralarında kaç tane yapmak gerekir onu söyleyeceğim. Şimdi artırmamı yaptım. Son ilmeğim düz. Şimdi hem öreyim hem de konuşayım. Şimdi arkadaşlar biz otuz yedi otuz sekiz için bu kısmı yirmi yedi çalıştık. otuz altı örecekler yirmi beş çalışsın. otuz dokuz kırk örecekler de yirmi dokuz veya otuz bir çalışsın arkadaşlar. Yani iki ilmek fazla dediğim nokta aslında burası. Burada fazla, fazlalığı örmelisiniz. Eğer e, ayak numaranız e, taraklı ise ön kısmı burayı e, mesela otuz dokuz kırk için özellikle söylüyorum. Çünkü büyük ayaklarda tarak olma ihtimali çok fazla. otuz üç otuz beş bile çalışabilirler. Ama e, burası büyüyeceği için kenardaki taban payı da e, ona göre oranlamanız gerekecektir. Burası büyüdükçe patiğiniz de büyüyecektir. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Tekrarlıyorum. otuz altılar yirmi beş, e, otuz yedi otuz sekizler bizim ördüğümüz gibi yirmi yedi, otuz dokuz kırk örecekler yirmi dokuz otuz bir otuz üç otuz beşe kadar çıkabilirler arkadaşlar. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Yine bir düz bir ters kısmına geldim. Yine aynı şekilde bakın normal düz ilmek gibi değil. Bir alttaki delikten düz ilmeğimi ördüm. Tersleri normal ters. Evet arkadaşlar, bu şekilde örgümüzü on beş diş ön taraftan saydığımız zaman kesme işlemimizi bitirmiş olacağız. Şimdi biz üç üç dişi örmüş olduk. on beşe tamamlıyoruz. Sizinle tekrar örgümüzün ön tarafında buluşuyoruz. on beş sıra örgümüzü ördük ve artık patiğimizin yirmi yedi olan ilmekli kısmını kesmeye başlayacağız. Hemen önce yirmi altı ilmeğimizi örerek o kısma gelelim arkadaşlar. Evet, ipi alta verdim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi yirmi altı ilmeği kesiyor, örüyorum pardon. Evet, devam edelim. Evet, şimdi ilk tersle ilk düzün yönlerini çeviriyorum. Beraber kesiyorum. Sıradaki tersle düzün yönünü çeviriyorum. Kesiyorum. iki oldu.
Sıradaki tersle düz ilmeğin yönünü çeviriyorum. İkisini beraber örüp tersten kesiyorum. üç oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört, beş, altı. Buraya kadar yani altı tane kesmemizi evvela burada bir yapacağız. Orta kısımda farklı bir kesme işlemi yapacağız. dört oldu. beşinci ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. altı oldu. Eğer bu işlemi burada çevirmezsek, yani yapmazsak ters ilmekler üste çıkacaktır. Onu istemiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş oldu. altıncıyı keseceğim. Yönlerini değiştirdim. Evet, altı tane kesme işlemi yaptım. Şimdi burada bir ters, bir düz, bir ters var. Bunun üçünü beraber keseceğiz ama ilk tersle düzü yer değiştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ve üçünü beraber kesiyorum. Bunu yapma amacım da ters ilmekleri alta almak istediğimden bakın alta düştü. Şimdi altı tane ilmeğimi de keseceğim ama nasıl? Bu sefer yön değiştirmeden bir düzde bir tersi alta aldım. Kestim. Bakın burada değiştirme yapmıyoruz. İkişer ikişer bir düz bir ters kesiyorum. Kesme işlemini yaptıktan sonra şu şekilde sıkılayalım arkadaşlar. Bol olmasın. Evet. dört oldu. beş ve altı. Toplamda bakın burada on üç tane ilmek oluşmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi kalan yirmi altı tane ilmeğimi sıranın sonuna kadar örüyorum. Örgümün arka tarafından yirmi altı ilmeğimi tekrar buraya geliyorum. Devam ediyoruz. yirmi altı tane haroşamı ördüm. Şimdi buradaki on üç ilmeği ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Kalan yirmi altı tane ilmeğimi yine örüyorum. Örgümün ön tarafından yine yirmi altı tane örüp bu noktaya geliyorum arkadaşlar. Örgümün ön tarafından yirmi altı tane ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrar ilmek keseceğiz. Düz olarak bakın şu şekilde alarak kesiyorum. bir, iki, üç. üç tane kestim arkadaşlar. Şimdi buradaki tek ilmek örüyorum.
Kalan ilmeklerim de yine bir, iki, üç, toplamda yedi ilmeğe düşürmüş oldum bu kısmı arkadaşlar. Şimdi kalan yirmi altı ilmeğimi örüyorum ve örgümün arka tarafından artık bütün ilmekleri düz örüyorum. Yani buradaki düzleri de arka tarafta ters düşüyor. Onları da düz örüyorum. E, bu sırayla beraber iki sırada haroşa örmüş olmamız gerekecek. Şimdi biz bu kısmı da bitirelim. Devam edelim arkadaşlar. Evet, örgümün arka tarafından yine yirmi altı ilmeğimi ördüm. Kesmiş olduğum yedi ilmeğe geldim. Bakın zaten ters görünüyor. Artık bunları düze çeviriyorum. Düz örüyorum ki ön tarafa haroşa düşsün. Şimdi kalan yine yirmi altı ilmeğimi öreceğim ve bu sırayı da bitireceğim. Tekrar bir sıra önden bir sıra arkadan öreceğiz ve patiğimizin artık ilmeklerini kesip dikiş işlemine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu sırayı da örelim. Yani önden bir düz, arkadan da bir düz örelim. Kesme işleminde tekrar buluşalım. Evet, on sekiz sırada örgümüzü bitirmiş olduk. Şuradan da baktıktan sonra arkadaşlar iki sıra haroşa öreceksiniz. Toplamda burayla beraber on sekiz. Dilerseniz burayı bir sıra daha fazla yapabilirsiniz ayağınızın genişliğine göre. Şimdi ilmeklerimizi keselim. Ben tığ ile kesiyorum. Siz iki şişle de kesebilirsiniz. Hemen şu şekilde evvela iki ilmeğimi beraber örüyorum. Kalın bir tığ kullanın ki patiğimizin ağzı gergin olmasın. Şimdi ilk ilmeği örüyorum. İkincisinden bu şekilde geçiriyorum. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde keselim ve ipimizi koparmadan dikiş işlemi yapacağız arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Kesme işlemimiz bittikten sonra ipimizi koparmayın. Şimdi bitirelim, devam edelim. Evet, patiğimizin bütün ilmeklerini kestik ve artık dikme işlemine geçeceğiz. Biz bu sefer dikmeyi tığ yardımı yapacağız. Bizim burası patiğimizin düz kısmı, yani dış kısmı. İç kısmını bu şekilde çeviriyorum. Ve son ilmekleri düz aldığımız ilmekler, bakın burada kenarlarda, onlardan alarak dikme işlemini tığ yardımıyla yapacağım. Hemen ilkine battım ve kaydırdım. Şimdi arkadaşlar bakın, bir buradan bir de diğerinden alarak örüyorum ve kaydırıyorum. Hemen sıradakine batıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Kaydırıyorum. Bir buradan, bir diğerinden alıyorum ve kaydırıyorum. Çok sıkmayalım arkadaşlar. Bir buradan, bir de buradan.
Bu da çok düzgün bir e, ayağı rahatsız etmeyecek bir şekilde patik birleştirme yöntemi arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. İlla ki dikmek şart değil. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Sık iğne yapmıyoruz. Kaydırma yapıyoruz. Şimdi bir buradan bakın. Bir de buradan aldım. Kaydırdım. Çok sıkmayalım tığımızı. Tığımız ince. Tamamen ben ilmeklere girmek için ince tuttum tığımı. Ama kalın tığla yaparsanız bu şekilde girmesi zor olacaktır. Ama ince tığla şuradaki ipinizi biraz geniş tutarsanız çok sıkı şöyle olmaz. Evet, devam edelim. Şimdi bütün ilmeklerden bir buradan bir de buradan alarak kaydırıyorum. Sıradakini alalım. Evet. Kaydırdım. Mutlaka karşılıklı gelmeye çalışın. Ne fazla ne eksik olsun. Çünkü sıra sayımız aynı. Evet. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç de burada kaldı. Şimdi biz e, burada hatırlarsanız e, artarak çıkmıştık. Sebebi de neydi? Topuğumuzun çok sivri olmadan kavisli bir hal almasını sağlamaktı. Bakın burası biraz yuvarlak olacak. Daha yuvarlak istiyorsanız arkadaşlar dört, pardon üç veya dört artırın ayağınızın durumuna göre. Evet, son iki ve buradakini de alalım. Evet, bakın şimdi bir çevirelim. Çok düzgün bir birleşme oluyor. Şimdi e, ayak altını da arkadaşlar ilmek atmıştık hatırlarsanız. Şöyle çevireyim de daha iyi anlaşılsın. Bakın şuradaki ilmeklerden ikisini beraber alarak yine aynı işlemi tekrarlayacağız. Bu şekilde çevirdiğimiz zaman içte kalıyor. Hemen tığımı taktım tekrar. Bakın içte kal, dışta olanı değil, içte kalanı ve buradakinin dışta kalanını, pardon içte kalanını alıyorum. İkisini beraber kaydırıyorum. Bir bundan, bir bundan atlamadan hepsini tek tek alacağız arkadaşlar. Evet, bakın kaydırma. Çok sıkmayalım tığımızı. Eğer çok sıkı oluyorsa arkadaşlar tığınızı kalın tutun ki e, sıkı olmasın. Ben e, biraz açıyorum böyle, öyle yapıyorum. Yani tığımı kaldırıyorum.
Evet, şimdi bu şekilde bütün ilmekleri karşılıklı tığ yardımıyla birleştirelim. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Evet, birleştirme işimiz de bitti ve iğneyi taktım ipimi de iplerimizi de kaybedelim. Bakın şu şekilde hemen bir minik düğüm atacağım buradan. Şu şekilde ve örgümün altından bakın dik, e, dikme işlemi yaptığım, yani kaydırma yaptığım işlemin altından şu şekilde ipimi kaybediyorum ve fazlasını kesiyorum. Diğer tarafı da yapalım arkadaşlar. İğnemizi takalım, onu da bu tarafa doğru yedirelim. Temizliğimizi de yaptık. Şimdi patiğimizin dışını artık çevirebiliriz. Evet, bakın çok düzgün bir dikiş işlemi oldu. Bakın topuğumuz da kavisli oldu. Evet. Şimdi son bir işlemimiz kaldı ki kenar oyası yapacağız. Çok basit bir oya. Hemen bakın şuradan başlangıç ve bitiş noktasından batıyorum tığımı. Eğer ipiniz biraz kalınsa inceltmenizi, yani sündürmenizi tavsiye ederim. Şimdi aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir değil ikinciye batıyorum. Şu şekilde kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir değil ikinciye. bir, iki, üç. Arkadaşlar kesmiş olduğum ilmeklere batmıyorum. Bir alttan batıyorum. Bakın şuradan batıyorum. Bir değil ikinciye. bir, iki, üç zincir. Bir değil ikinciye kaydırma yaptım. Dilerseniz başka bildiğiniz oyaları da yapabilirsiniz. Ben en yakışanı bunu tercih ettim. Evet, bir değil ikinciye. Evet, bir, iki, üç zincir, bir değil ikinciye batıyorum, kaydırıyorum. üç zincir çektim, bir değil ikinciye battım ve kaydırdım. Bakın bu şekilde kenarları kavisli bir hafiften e, oya oluşuyor. Burayı da dolanalım arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, düğmemi de diktim ve ben artık burgumu da yaptıktan sonra şöyle düğmemin etrafından bir kere Bağlayıp fiyongumu yapıyorum. Buradaki fiyongun kalınlığı, renginin değişikliği veyahut da yapıp yapmayacağınız tamamen size bağlı arkadaşlar. Evet. Benim şu an ipim biraz kısa olmuş galiba. Daha sonra yenisini yaparım. Evet. Evet arkadaşlar, patiğimiz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir patik veya örgüde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.